Çember, cesaret, güç ve dayanıklılık gerektiriyor.
Bugün hayatının çapı üç buçuk metre. Bir çember içinde beş kişilik mücadele. Sonuna kadar kalmaya cesaretin var mı? Zor bir oyun bu, peki sabrın var mı?
Bu çemberin içinde tam üç gün geçirmek için başvuruda bulunan beş yarışmacımız tam yetmiş iki saat boyunca bu çemberin içinde yaşayacak.
Şimdi hazırsan çembere gir, en sona kal ve bu işi bitir. Sabrın varsa çembere gir, daha çok dayan ve bu işi bitir.
Yarışma başlamadan yüz bin liranın sahibi olan yarışmacılarımızın paraları da hazır. Yemek yemek isterseniz yedi bin, su içmek isterseniz beş bin Türk lirası ödemek zorundasınız. yetmiş iki saatin sonunda pes etmeden çemberde kalmayı başaran ve en az para harcayan kazanır. Çember bu akşam Show T V'de başlıyor. Başvurularınız için show T V nokta com nokta t r.